Yok Zehracığım, bir şeyim yok, iyiyim ben. Tamam canım. Teşekkür ederim aradığın için. Görüşürüz. Of ya, nerede kaldı bu Hicabi? Üstümü başımı mahvetti zaten. Göreceksin sen ama gününü.
Ya çocuk gibisin Gizem. Üstüm başım sırılsıklam oldu ya.
Bu ne ya?
Bu derken?
Kareli gömlek mi kaldı?
Kalmadı mı?
Bu gömleği hemen git değiştir Hicabi.
Nasıl ya?
Değiştir dedim. Of! E, hep aynı gömleği giyiyorsun Hicabi. Başka bir gömlek giy.
Başka gömlek mi?
Değiştir. Sen... Sen bu gömleği nasıl giyersin ya? Bu orujize olan gömlek değil mi? Ben sana bunu at dememiş miydim?
Dememiştin.
Şimdi diyorum o zaman git at bunu. Ne bekliyorsun Hicabi? Gitsene. Git değiştir.
Ya başka gömleğim yok. Hepsini giydim gömleklerin.
Sana hediye aldığım gömleği giyer misin Hicabiciğim?
Hangi gömlek?
Bilmezden gelme Hicabi. Sana aldığım pembe gömlekten bahsediyorum. Hadi git onu giy.
Ya ben pembe gömlek sevmiyorum. Giymem onu.
Giy dedim sana.
Ya giymem.
Giyeceksin. Çabuk git giy.
Nasıl olmuşum kardeşim?
Güzel güzel. Vallahi gerçeğinden ayırt edemedim yani. O derece benzemişsin. İyi iyi.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Ne? Efendim?
Evet kertenkele, ne oldu?
Akıncı'yı buldum.
Buldun mu?
Yani Akıncı elimde.
Onu hemen sana bildireceğim adrese getir.
Sen de kaydı getir.
Yürüyün gidiyoruz.
Kardeşim, bir aksilik çıkarsa öleceğimi biliyorsun değil mi? Bu adamın sağ solu belli olmaz ha. Şu canım postu deldirmeden beni kurtaracağına emin misin?
Ya yok be Şevket, ne korkuyorsun? En fazla seni bir depoya götürürler. Ben de onları takip ederim. Sana bir şey yapmadan gelir seni kurtarırım. Her zamanki rutin yaptığımız şeyler biliyorsun.
Sağ ol kardeşim be. Yüreğime su serptin.
Hadi yürü yürü yürü.
Nerede Akıncı? Nasıl yakaladın onu?
Ormanda izini bulup peşine düştüm. Boş bulunduğu bir anda da ensesine çöktüm.
Benim bir dolu adamımı etkisiz hale getiren Akıncı'yı tek başına sen nasıl yakaladın?
E o da meslek sırrı artık.
Bu mu Akıncı?
Hı hı.
İşte karizmatik birine benzemiyor. At hırsızına benziyor lan bu.
Vallahi neye benzeyip benzemediği beni ilgilendirmiyor. Ben sözümü tuttum, Akıncı'yı sana getirdim. Sen de sözünü tut, şu kaydı ver artık.
Acelen ne kertenkele? Vereceğiz kaydı. Acelen ne?
Kadir Baba, Akıncı'ya sıkalım mı hemen?
Depoya götürün. İşini orada bitireceğim. Önce konuşmam gereken şeyler var.
Kayıt nerede?
Kayıt da kayıt. Verin şunu kaydını.
Bunun içinde o görüntülerin olduğunu nereden bileceğim ben?
Senin için bir de laptop mu getirecektim kertenkele hazretleri? Kayıt sende. Git nerede bakacaksan bak.
Neyse. Kayıt elimizde. Şimdi gidip Şevket'i kurtaralım.
Ben bu gömleği bir daha giymeyeceğim.
Çok yakıştı ama. Çok tatlı oldun.
Kızım. Sana bir müjdem var. Seni kaçıran şu Akıncı var ya. Elimde.
Ne? Akıncı'yı mı yakaladın?
Evet canım. Şimdi sana yaptıklarının bedelini ödeteceğim ona.
Baba öldürecek misin Akıncı'yı?
Bu adam Akıncı diye kimi öldürecek?
Sakın yapma baba bak sakın. Sakın öldürme onu. E, Akıncı beni kaç kez ölümden kurtardı ya. Hicabi, babam Akıncı'yı öldürecek.
Ya arkadaş biz de ne güzel papazı Müslüman yaptık diye sevinmiştik. Meğerse numara yapıyormuş ya.
Abi Allah aşkına ne yapacaktık yani? Adamı zorla mı Müslüman yapacaktık ya?
Zorla mı Müslüman? Kertenkele değil mi?
O. Aha abi vallahi o.
Takip edin şunu ya. Aç şu kapıyı aç.
Ulan ne oluyor? Deli Kenan da nereden çıktı şimdi ya? Ulan bir bu eksikti.
Kaçırmayın, yakalayın.
Ahmet. Getirsinler şu Akıncı'yı. İfadesini alıp gömelim.
Kardeşim acele etsene, öldürecekler lan beni.
Bırak peşimi. Şevket'i kurtarmam lazım. Herifi öldürecekler.
Gebertsinler o ırz düşmanını. Ben de seni geberteceğim. Bu dünya iki tane pislikten temizlenmiş olacak.